Herkese merhaba, Sefa Albayrak kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FTS 2023'ü telefona nasıl indirebilirsiniz ve kurabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar ben size yorumlar bölümünde bir adet link bıraktım. O linke basarak web sitemize gideceksiniz ve web sitemizde en altta oyunun indirme linkleri bulunmakta. APK, Data ve OBB, onları indiriyorsunuz arkadaşlar. Üçünü indirdikten sonra ise Zarşiv uygulamasına giriş yapacaksınız ve bu sırada da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ondan sonra download klasörüne geliyorsunuz. 3 çizgiye basıp tarih diyorsunuz ve şöyle en alta indiğiniz zaman sizlere 3 tane dosya APK, Data ve OBB. Öncelikle APK'nın üzerine basıyorsunuz arkadaşlar. Yükle diyorsunuz. Buradan bir daha yükle diyorsunuz. Yüklendikten sonra bitti diyorsunuz. Aç demiyorsunuz arkadaşlar. Ben de olduğu için bir daha yüklemeyeceğim. Data dosyamıza geliyoruz. Görüntüle diyoruz. Datanın içine giriyoruz ve şu dosyamız üzerine basılı tutup kopyala deyip arkadaşlar gelip bunu Android klasörü içerisinde bulunan data klasörünün içerisine atıyorsunuz arkadaşlar. Sağ alttaki yeşil işaretten veya size sağ üstte olur. Bunu buraya atıyorsunuz. Ben de olduğu için bir daha atmıyorum. Ondan sonra geleceğiz. Bir daha download klasörüne giriş yapacağız arkadaşlar ve bu sefer de aynı işlemi OBB dosyası için yapacağız. OBB'nin içine giriyoruz. Görüntüle diyoruz. Basıyoruz. Şu dosyanın üzerine basılı tutup kopyala deyip bunu gelip Android klasörü içerisindeki OBB klasörünün içerisine sağ alttaki işaretten atıyorsunuz. Ben de olduğu için bir daha atmıyorum. Bu işlemleri yaparak arkadaşlar sizler de FTS 2023'e sahip olabilirsiniz. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.